Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tuğba ben, sosyal çalışmacıyım. Bugün metamfetamin nedir? Bunlardan konuşacağız. Metamfetamin arkadaşlar, e, biyokimyasal olarak baktığımızda beyin hücrelerinin metamfetamine maruz kalmasının ardından e, bu hücreler ilacın etkisini dengelemek için e, ilaçla etkileşime giren reseptörler sayısını azaltıyor. Bu durum kişinin daha önce deneyimlediği tatmin edici etkileri elde etmek için daha fazla dozda ilaç almaya ihtiyaç duyabilmesine neden oluyor. Bu tolerans arkadaşlar, adını verdiğimiz süreç sonucunda kişi sürekli kullanabiliyor. Her defasında daha fazla doza ihtiyaç duyabiliyor ve her zaman içerisindeki ilaca bağımlı hale geliyor birey. Benzer şekilde ilacın vücuttaki miktarın altındaki sürecin azaltılmasıyla beraber kişi rahatsız edici semptomlar yaşayabiliyor bu durumda. Bu semptomlara yoksunluk belirtileri söyleyebiliriz. Bu belirtiler nelerdir? Yoksunluk belirtileri. Açlık hissinde artış olabiliyor, cinsel istekte azalma, duygu durum bozukluğu yaşanabiliyor, duygusal tepki azalması ve çevreye karşı ilgisizlik yaşanabiliyor. Gözlerde kızarıklık, sulanma ve tahriş hissi oluşabiliyor. Halsizlik ve yorgunluk da söyleyebiliriz. Paranoya belirtileri, evet, psikolojik olarak da anksiyete, huzursuzluk ve depresyon yaşanabiliyor. Sosyal izolasyon, motivasyon kaybı ve iş performansında düşme, bunlar yaşanabiliyor. Uyku problemleri ve uykusuzluk da aynı şekilde metamfetaminin etkileri arasında söyleyebiliriz. Metamfetamin nasıl etki gösteriyor arkadaşlar? Metamfetamin beyinde bulunan sinir hücrelerinin yüzeylerindeki belirli reseptörlere bağlanarak hücre aktivasyon normal seviyenin üzerinde çıkıyor. Bu beyindeki psikolojik durumu kontrol eden merkezlerde ve diğer alanlarda, örneğin zevk mekanizması ve görsel bölgelerde uyarılma artışına yol açabiliyor. Bu duruma örnek vermek olacak olursa anormal ve aşırı davranışlar gözlenebiliyor. Aşırı heyecan, canlılık ve enerji duygusu, aşırı mutluluk, coşku hissi, cinsel istekte artış, duygusallık veya çevresel olaylara dikkate almama durumu yaşanabiliyor. Duygu bozuklukları veya ajitasyon tepkileri oluşabiliyor. İştahsızlık, paranoid düşünceler, sanrılar ve halüsinasyonlar oluşabiliyor. Bu gibi rastlanabilen semptomlar olduğunu söylenebilir arkadaşlar. E, sosyal etkileşim ve e, konuşmada artış, tansiyon ve kalp ritminde artış, e, vücut ısısında yükselme, yüksek özgüven ve cesaret e, bu süreçte oluşabiliyor metamfetamin kullanan bireylerde arkadaşlar. E, arkadaşlar bu şekilde benim anlatmam gerekenler. E, eğer e, bağımlı bireyler tedavi olmak istiyorsa e, bağımlılığın bir beyin hastalığı olduğunu unutmamamız gerekiyor. Tedavi edilebilen bir hastalık olduğunu tekrardan söylemek isterim. E, evimizde tek başımıza e, bağımlılıkla mücadele etmek e, sizin için çok zor olduğunu söyleyebilirim. E, onun için bir hastane ortamında tedavi olmanız sizin için daha sağlıklı olacaktır. E, uzman e, e, psikiyatristler, psikologlar ve sosyal çalışmacılarla birlikte e, sizin için süreç daha çok e, kısalacaktır ve e, bu süreçte aileniz ve çevreniz sürece dahil olacağı için e, sizin için e, maddeyi bırakmak ve bıraktıktan sonraki yaşam e, sizin için e, daha iyi olacağını söyleyebilirim. E, benim anlatmam gerekenler bunlar. E, eğer ve yorum ve görüşleriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. E, videoyu beğenirseniz arkadaşlar çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.